25 Kasım 2019. Cumhurbaşkanı
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in Cumhurbaşkanlığındaki araç sayısı ve akaryakıt giderlerine ilişkin sorusuna gerektiği kadar yanıtı verildi.
Polis sayısı kaçtır? Cumhurbaşkanlığı koruma ekibinde yer alan
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in daha önce Cumhurbaşkanlığındaki koruma ve koruma aracı sayısına ilişkin sorduğu soruya da yeteri kadar yanıtı verilmişti.
bildirilen koruma sayısı kaçtır? Keşif için gönderilen öncü ekibe
Halkın verdiği vergilerle ayakta duran sarayın milletvekillerinden ve halktan sayıları gizlendiğini ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, sarayda israf ve şatafat düzeninin hakim olduğunu dile getirdi.
25 Kasım 2019. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a bazı sorular sorduk. Dedik ki Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi'nde toplam kaç kişi görevi görmektedir? Polis sayısı kaçtır? Cumhurbaşkanlığı Koruma ekibinde yer alan toplam araç sayısı kaçtır? Bu araçların marka ve modeli nedir? Cumhurbaşkanlığı'nın yurt içi ve yurt dışındaki güvenlik ekibi olarak görevlendirilen koruma sayısı kaçtır? Keşif için gönderilen öncü ekibe dahil edilen araç sayısı kaçtır? Bu araçların marka ve modelleri nelerdir? Cumhurbaşkanı'nın katıldığı programlarda yanında görev yapan koruma sayısı, bu koruma sayısının araçları, toplam harcanan benzin, mazot ne kadardır diye sormuştuk. Akaryakıt fiyatlarının arttığı dönem değildi o zaman. O dönemde son 3 yıllık akaryakıt masrafını da sormuştuk. Bize şöyle bir yanıt vermişlerdi. Çok komik bir yanıttı ama onu da okuyayım. Herhangi bir güvenlik zafiyeti oluşturmayacak şekilde yeteri kadar personel ve teçhizatla yerine getirilmektedir demişti. Bu soru önergesini tekrarladık. Yani 2022 yılında, 22 Şubat 2022 yılında dedik ki Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kuruluşlarının toplam araç sayısı kaçtır? Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kuruluşlarında kişilere tahsis edilen makam araç sayısı nedir? Araç tahsisi yapılan kişiler ve görevleri nelerdir? Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kuruluşlardaki araçların günlük akaryakıt tüketimi ne kadardır? Akaryakıt için günlük ve aylık olarak ödenen para miktarı nedir demiştik. Bize yine bir yanıt geldi, onu da okuyayım. Cumhurbaşkanlığı hizmetleri mevzuat hükümleri doğrultusunda tasarruf ilkelerine riayet edilerek hizmetin gerektirdiği sayıda araçla yerine getirilmektedir. Sorduğumuz hiçbir soruya yanıt yok. Araç sayısı kaç, bu araçları kimler kullanıyor, sarayın benzin, mazot masrafı ne kadar günlük, kaç polis koruma görevi yapıyor, kaç polis öncü kuvvet olarak görev yapıyor, Cumhurbaşkanı bir yere gittiği zaman kaç araç hareket ediyor, bunların hiçbirine yanıt vermiyorlar. Tam bir israf düzenini kurmuşlar. Tam bir İsrafın dibine vurmuşlar ve gerçekten halkın vergilerinin, halkın bütün tasarruflarının, halkın çektiği zamların, vergilerin sarayda harcandığını bu yanıtsız kalan ve bu yanıtsız kalan soru önergelerinden de çıkarabilirsiniz. Tabii bugünler geçecek. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda o saray düzeni de bitecek ve halk, gerçekten halkımızın yüzünün gülmesi için çok uğraş vereceğiz. Buradan verdiğimiz sorulara yanıt vermiyorsunuz ama inşallah dönem değiştikten sonra yaptığınız hukuksuz harcamalarında hesabı bir gün sorulacak.